Derbiyle ilgili Galatasaray Teknik Direktörü'nün ve Galatasaray Kaptanı'nın açıklamalarını izledik. Fenerbahçeli oyuncular da benzer açıklamalar yapmışlar.
Biraz Ayhan dedi ki oynatmamayı düşündüler dedi Fenerbahçe için.
Hayır, zaten top mop. Şimdi Lugano şunu yaptı, Sabri bunu yaptı, bunlarla geçiştiriyoruz. Şimdi aslında söylediği şu. Galatasaray içeride oynuyor. Kötü bir büyük takım, şampiyonluğu oynayan. Fenerbahçe'de iyi savunma yapan ama iyi kontratak yapamayan bir deplasmana gelmiş takım. İkisi de iyi yapmadılar.
Hocam Arda konuşuyor.
Bir dakika abi, bir dakika.
Yok, on, onun hakkında konuşmayacağım.
Bir dakika abi, bir dakika.
Maç maç geçti, maç geçti bitti.
Arda'cığım.
Futbolda böyle skorlar var, sıfır sıfır olabilirdi. Ee, açıklamalar geliyormuş galiba. Biz abi çekiyoruz diye saygımızdan saygımızdan kusur et, ediyoruz diye, kusur etmiyoruz diye suçlu mu olduk? Yani biz abi diyoruz diye sahada küfür de yiyeceğiz. Arkadan milli takımdan arkadaşlarımız milli takımdan arkadaşlarımız da vuracak. Ondan sonra haklı, haklı onlar olacak. Kadıköy'de Kadıköy'de hiç böyle şeyler olmuyormuş. Biz başka yerlere gidiyoruz herhalde. Artık yani herkes biraz objektif baksın. O, biz yani kimseden korktuğumuz, kimseden çekindiğimiz yok. Dışarıda da içeride de. Herkes bunu bilsin yani. Galatasaray futbolcusu kimseden çekinmez. Kimseye saygıda kusur etmeyiz. Bize edilmediği sürece. İki buçuk senedir Lugano'ya kimse sesini çıkartmıyor. Yine bugün ortalığı karıştıran o Emre Aşık'a kafa atan adam o. Birazcık da onları görün, onları yazın. Bir, ondan sonra konuşalım. Öyle çıkıp işte aa, dışarıda abi çekiyorlar, içeride, içeride başkalar. Hiç yakışmıyor. Biz dışarıda neysek içeride doğuyuz. Her zaman her yerde dışarıdayız. O, o açıklamalar yapan kişiye hiç yakışmamıştır. Onu bilgilendiririm. İyi akşamlar diliyorum size.
Peki yaşananları bir daha senin ağzından dinleyebilir miyiz?
Arda, Yaşananlar. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor Arda.
Sen çok neşeli bir insansın normalde. Sakin.
Vallahi, vallahi adam adam Luga, Lugano Emre abiye kafa atıyor.
Futbolcularsınız, sakin. Neden bu kadar keskinlendin?
Colin Kazım geliyor Emre abiye vuruyor. Biz gidip biraz agresifleşince bilmiyorum yani benim milli takımdan can ciğer arkadaşım, birçok şeyi paylaştığımız adam gelip bana arkadan vuruyor. Şaşıl, şaşılacak iş değil. Ben orada hem Emre abiyi sakinleştirmeye çalışıyorum hem başkalarını dengelemeye çalışıyorum. Bana arkadan vuruyor Semih abi. Ondan arka, arkada arkadan vurdu. Ondan sonra ben de onu, onun peşinden gittim. Beraber birbirimize bir daha vurduk. Sonra ben bir kere daha vurdum. Ya sahanın içinde olabilir ama yani en azından Semih abinin veya bir başkasının, bizlerin daha dikkatli olması lazım. Yabancılar hadi neyse. O adam iki buçuk senedir yapıyor. Birazcık da bunları görün. Birazcık da bunları konuşun. Çok merak ediyorum acaba Lugano'nun yaptıkları ne kadar konuşulacak biliyor musun? He? E biz Kadıköy'de her gün küfür yiyoruz elli beş elli beş bin kişiden. Yemiyor muyuz yani? Yani bunda derbi, derbide kim nerede küfür etmiyor ki? Kimse kendini kandırmasın yani. Bu Türkiye gerçeği. Ama yok yani dışarıda abi, içeride öyle. Biz her yerde aynıyız. Kimseden bir korkumuz, bir çekincemiz yok. Herkes bunu bilsin yani. Bizim bizim abi deyişimiz insanlara saygıdan. Eğer saygıda saygıda kusur ettiysek tamam bir suçluyuz ama kimseye saygısızlık yapmadık yani. Kimse bize bir şey yapana kadar.
Ama abi yarın öbür gün yine aynı milli takımla mücadele edeceksiniz.
Yok, hiç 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 problem değil yani. Biz yine saygıda kusur etmeyiz ama herkes haddini bilerek konuşacak yani. Teşekkür ederiz.